Merhaba arkadaşlar, Kimya Kolaylaşıyor kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle mol kavramı üzerinden birlikte geçeceğiz. Daha önce mol kavramını çalışmamış olan arkadaşlara önerim oynatma listelerinden bu mol kavramları konusunu sıralı olarak çalışın, ardından da bu videoyu izleyin. Şimdi 10. sınıf öğrencileri ve TYT öğrencileri için bir tekrar niteliğinde olacak ve detayları kavratacağız size bu videoda. Birinci soruyla başlıyorum. 16 gram oksijen içeren XSO4 bileşiğinin kütlesi 40 gram olduğuna göre demiş ve bir şeyler sormuş. Şimdi 16 gram oksijen içeren şu bileşik. Peki bu bileşiğin 1 molü ne kadar oksijen içeriyor? Bunu bulabiliriz. Peki neden bunu bulmak istiyorum? Elimdekinin, bu bileşiğin molünü bilirsem mol kütlelerine oradan geçebilirim. O zaman şöyle diyorum. 1 mol XSO4 bileşiğinde bakın şurada 4 var. 16 mol kütlesi 4 çarpı 16 64 gram. 1 mol XSO4'te 64 gram oksijen var. Peki 16 gram oksijen olan bileşik kaç moldür dediğimde X eşittir 16 bölü 64'ten şurası 1 bölü 4 olur, 0,25 mol. Yani bu bileşiğim 0,25 molmuş. 0,25 molü 40 gram. O zaman hemen 0,25 molü 40 gramsa 1 molü ne kadardır diyorum. X eşittir 4 katı olur, 160 gram. Şimdi bileşiğin mol kütlesini bulmuş oldum. Peki birinci öncülde ne soruyor? Bir molekülünün kütlesi. Ben neyi buldum? 1 molünün kütlesi. Yani 1 mol n tane değil mi? N tanesi 160 gramsa bir tanesi kaç gramdır derim o zaman. X eşittir 160 bölü n gram bulurum. Yani birinci öncülüm doğru. İkincisine bakalım. X'in mol atom kütlesi bileşiğin 1 molündeki oksijenin kütlesine eşittir demiş. Ona bakalım. X'in mol atom kütlesini önce bulmam lazım. X artı kükürt artı 4 tane oksijen 160 gramdı. Biraz önce bulmuştuk 1 molü. Şimdi değerleri yerine yazdığımda şurada verilen mol kütlelerini kullanıyorum. 32 artı 4 çarpı 16 eşittir 160'tan. Buradan X'i 64 gram olarak bulurum. X'in mol kütlesi 64 gram. Mol kütlesinin öbür adı neydi? MA'ydı. Peki mol kütlesi 64, oksijenin miktarı da 64. O zaman ikinci öncül doğru. 3'e geldim. 1X atomu 64 gramdır. Bak 1X atomu derken bir tane demek istiyor. O zaman ben ne yaparım? X'i bulmuştum mol kütlesini 64 diye ama 1 molünün kütlesiydi. Burada tane dediği için 1X dediği için n tanesi 64 gram. Bir tanesi kaç gram? X eşittir 64 bölü n gram. Bir tane X'in kütlesi 64 bölü n gramdır. Dolayısıyla aradığımız şık 1 ve 2. şıklardır. İkinci sorumuza gelelim. İkinci soruda bir tane X atomu, bir tane ozon molekülü, 0,01 mol O2 molekülü yukarıdaki maddelerin kütleleri arasında nasıl bir ilişki vardır demiş soruda. <clears throat> Şimdi bir tane oksijen atomunun kütlesini bulalım o zaman. İlk yapacağımız şey bu. N tanesi bize her zaman bir molünün kütlesi verilir burada. N tanesi 16 gramsa bir tanesi kaç gramdır deriz. X eşittir 16 bölü n gram bulurum. Bu birincisi. İkincisine bakalım. Bir tane ozon diyor. Yine n tane ozon. Ozon O3. Yani 3 çarpı 16. O da nedir? 48 gram. N tanesi 48 gramsa bir tanesi kaç gramdır derim. Bu da 48 bölü n gram olur. Peki üçüncüsüne bakalım. 0,01 mol O2 molekülü demiş bu sefer. 1 mol O2 molekülü 32 gram. 32 oksijen 16 çarpı 2'den bulduğum rakam. O2 dediği için 0,01 molü ne kadardır dediğimde x eşittir 0,32 gram bulurum. Şimdi yapacağım tek şey şu bulduğum sonuçları büyükten küçüğe sıralamaktır. Nasıl veya küçükten büyüğe nasıl bir ilişki var? Ben ne buldum? 3 büyük 2, o da büyük 1. Hangi şıkta bunu sağlıyoruz? Denizli'de. Evet, şimdi diğer soruya geçelim. <coughs> Pardon arkadaşlar, çok hastayım. O yüzden bu tür öksürük kesintilerini lütfen anlayışla karşılayın. Üçüncü soruya geldiğimde 3,01 çarpı 10 üzeri 22 tane A atomu M gram olduğuna göre 1 mol A2 molekülü kaç gramdır demiş. Şimdi ben A2 molekülü, burada da A atomu. O zaman ilk yapacağım şey 3,01 çarpı 10 üzeri 22 tane A atomu ne kadarmış? M grammış. Peki bu kadar tane A2 dediğimde doğal olarak 2M gram bulurum. Şimdi ben bunu 301 çarpı 10 üzeri 22 üzerinden buldum. Ama bana soru ne diyor? 1 mol diyor. O zaman mole geçeceğim. Diyeceğim ki 301 çarpı 10 üzeri 22 tane A2 atomu 2M gramsa 602 çarpı 10 üzeri 23 A2 atomu kaç gramdır? Burada tek yapacağımız şey işlemlere dikkat etmek, hata yapmamak. Çünkü üslü sayılarda çok hata yapıyoruz hepimiz. Ben de yapıyorum. Şu içler dışlar çarpımı yaptığımda burada 2m var. Şunu sadeleştirdiğimde yukarıda 2 kalır. Şunu sadeleştirdiğimde yukarıda 10 kalır. 10 çarpı 2 20. 20'yi de 2m ile çarparsam 40m gram bulurum. Yani Denizli doğru cevapmış. Gelelim dördüncü sorumuza. Dördüncü soruda aşağıda verilen maddelerin kütleleri arasındaki ilişki nedir denmiş. Yine kütle bulduruyor bize. Birinci öncülde 0,1 mol karbondioksit demiş. 1 mol karbondioksitten hareket etmemiz gerekiyor. Şöyle kaleme alalım yine. Karbondioksiti önce mol kütlesini bulalım. 12 artı 2 çarpı 16 o da eşittir 44 gram. Şimdi 1 mol karbondioksit 44 gramsa 0,1 molü ne kadardır diyorum. X eşittir 4,4 gram buluyorum. Yani birincisinin kütlesi 4,4 gram. Gelelim ikinciye. İkinci zaten 0,44 gram. Zaten aynı. Üçüncüye gelelim o zaman. 100 molekül karbondioksit. Biz kaç molekülü, kaç tane, bakın böyle bir sayı geldiği zaman taneye geç mesajını veriyor size. Bizim kaç tanesinin kütlesini bilme durumumuz söz konusu? N tanesinin, yani Avogadro sayısı kadar. N tanesi 44 gramsa N tane molekül, arkadaşlar şöyle diyeyim, N tane molekül eşittir 1 mol moleküle. O yüzden 1 molün kütlesini buraya yazabiliyorsunuz. N tanesi 44 gramsa 100 tanesi kaç gramdır diyorsunuz. X eşittir. Şunları çarpalım. 4400 bölü N gram olarak sonucu buluruz. Şimdi bunları sıralamak gerekiyor. <clears throat> 4400 bölü N gram sıralamayı yaptığımda da Adana doğru cevap oluyor.
Evet, şimdi 5. sorumuza geldik. Bu tip sorular test sınavlarında, özellikle denemelerde çok karşımıza çıkıyor. 0,2 mol SO3 molekülü A gram ise bir tane SO3 molekülü kaç gramdır demiş. Bakın yine bir tane var, burada da mol var. Yani mol tane geçişleri yapacağız demektir bu. Hemen 0,2 mol SO3 kaç grammış? A grammış. Peki 1 molü kaç gramdır? X eşittir A bölü 0,2, o da eşittir A bölü 1 bölü 5 olur değil mi? Ters çevirip çarparsanız 5A gram bulursunuz. Yani 1 molü 5A grammış. Burada bir tane soruyor. O zaman 1 mol yazmam anlamlı olmayacak. Yani 1 mol eşittir n tane. Ben de tane varsa tane ile ilişki kuracağım. O zaman n tanesi 5A gramsa bir tanesi kaç gramdır diye orantımı kurarım. X eşittir 5A bölü n gram bulurum. Yani Ceyhan doğru cevap. Gelelim 6. sorumuza. Normal koşullarda 4,48 litre X2YN gazının 15,2 gram olduğu bilinmektedir. Buna göre N kaçtır? Şunu yok edelim. Şöyle. Evet. Biraz sorun çıktı. Evet, normal koşullarda 4,48 litre dediğine göre yapacağım şey bu kaç moldür? Hep mol üzerinden hareket ediyorum. N eşittir 4,48 bölü 22,4 veya 1 mol 22,4 litre ise 4,48 kaç moldür diyebiliriz. Buradan sadeleştirme yaparsak 2 bölü 10 o da eşittir 0,2 mol olduğunu buluruz. Bu gaz 0,2 molmüş. Peki 0,2 mol X2YN gazı 15,2 gramsa biz 1 molünün kütlesini bulursak MA'ya geçebiliriz. 1 molü ne kadardır? Yani 15,2 bölü 0,2 10 ile çarparsak 152 bölü 2'den 76 buluruz. 76 olan nedir? 2 tane X, N tane Y eşittir 76'dır. Peki X'ler biliniyor.
2 çarpı 14 artı n çarpı 16 eşittir 76. Buradan 28'i çıkartırsak 76 eksi 28 16n 48 olur. Yani n eşit 3. Gelelim 7. sorumuza. Şimdi ekranı durdurup siz devam edin isterseniz. Sorumuz eşit sayıda oksijen atomu içeren N2O ve karbondioksitten oluşan karışımda toplam 1.8 mol atom bulunmaktadır. Buna göre karışımda kaç gram azot atomu bulunur demiş. Eşit sayıda oksijen atomu içeren dediğine göre bunların oksijenleri bir tanesinde 1, bir tanesinde 2 var. Nasıl eşitlenir? Şuna 2N mol dersem, buna N mol dersem o zaman eşit olur. Yani ve eşi 1.8 mol atom dediği için mol atom olarak bakacağım bu bileşiklere. Ne diyeceğim? 1 mol N2O'da şunları topluyorum. Kaç mol atom var? 3. 2N molde ne kadar vardır diyorum. 6N mol atom buradan geliyor. Peki diğerine bakalım. 1 molde karbondioksitte 2 mol atom oksijen var. Tabii N molde ne kadar vardır? 2N mol, pardon toplamını söylüyor. Oksijen değil. Şunu silelim. <clears throat> 3 mol atom varsa şimdi ne kadar vardır? 3N mol atom. Bu ikisinin toplamının 1.8 mol olduğunu söylüyor. 6N artı 3N eşittir 1.8. N eşittir. Buradan 9N olur. O da 0,2 olur. Şimdi şöyle 0,2 şurası 0,2 olduğuna göre N 0,4 mol oldu. Burası 0,2 mol oldu. Soruya dönüyorum. Buna göre karışımda kaç gram azot vardır? Azot nerede? Burada. O zaman 1 molde 2 çarpı 14 gram. 14'ü nereden buldum? Şuradan. Mol kütlesi. Peki 0,4 molde ne kadar vardır? 28 çarpı 4'ten 11,2 gram azot bulurum. Evet sevgili arkadaşlar, eğer konuyu anlayabildiyseniz, size bir katkım olabildiyse lütfen kanalımdan arkadaşlarınıza bahsedin. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.